Deccal muhtemelen ortaya çıkacak. iki bin yirmi üçte olmasa da o aralar çıkacak. Çünkü çok kızdırıyoruz. Devam damarına basıyor. Şimdi adamlarını göndermeye başladı. Bir süre sonra kendi çıkar. Zaten Papa aman uğraşmayın ondan diyor. İnsanın beynini eritir o diyor. Göstersene Papa nasıl korkmuş.
Questo è il male, non è la nebbia di Milano, questo è, eh, questo è il male, non è una cosa diffusa, è una persona. E con questo io vorrei dire una cosa che, che sono convinto, con Satana non si può dialogare, perché se tu incominci a dialogare con Satana, sei perduto. È più intelligente di noi e ti, ti, ti fa, ti fa, ti, ti rovescia, ti, ti fa girare la testa e sei perduto. No, vattene.
E quindi tu, Papa Francesco, mi dici che il male va con la maiuscola, c'ha un nome e un cognome.
Sì, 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 sicuro, eh?
Bak adı ve soyadı var diyor. E söylesene mübarek. Bak Darwinizmi reddetti dedi, etti. Homoseksüelliği savun dedi, onu da savunuyor. Kur'an'daki yaratılışı, İncil'deki, Tevrat'taki yaratılışı reddet dedi, etti. Baş olmaz ondan diyor. Gözünün önünde onu yere çökerteceğim. Deccal'ın. Mehdi'ye yardımcı olacağız inşallah.